Merhaba arkadaşlar. Okullara 5 gün ara verildi eğitime. Peki nerede ve neden eğitime ara verildi? Bu konuyla alakalı tüm ayrıntıları aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Isparta'nın Sütçüler ilçesinde grip vakalarının artış gösterdiği sonucunda okullarda tedbir amaçlı eğitime 5 gün ara verildi. Evet, sizlere tam olarak anlatmak istediğimiz son birkaç videodur bu. Hem bir ani tatil hem de gribal enfeksiyon. Gribal enfeksiyon nedeniyle Isparta'nın Sütçüler ilçesinde okullar 5 gün tatil edildi, ara verildi. Ve şunu söyleyelim, sadece Isparta'yı tabii ki şu anda etkiliyor ama önümüzdeki günlerde birçok yeni şehrimizi ve ilçemizi, okulumuzu bu etkileyebilir. Onu söyleyelim. Çok önemli bir gelişme bu. Yani Isparta'da oldu diye ha bizde olmaz demeyelim. Gribal enfeksiyon şu anda ciddi bir şekilde birçok şehrimizde artmış durumda. Özellikle çocuklar arasında ciddi bir şekilde yayılım gösterdiğinde söylüyoruz ve çocukların özellikle hapşuru olduğunda, grip belirtileri olduğunda okula gitmemesi gerektiğini bu yüzden belirtiyoruz. İşte bundan önceki videolarımızda bu yüzden belirttik ve beklediğimiz az çok bir okulumuzda, birkaç okulumuzda işte oldu ve eğitime ara verildi. O yüzden sizlere şunu söyleyelim. Kesinlikle ama kesinlikle grip olan öğrenciler veya grip işte belirtileri gösteren öğrenciler okullara gitmesin. Bununla birlikte eğitime başka okullarda da ara verilebilir ve başka şehirlerde de ara verilebilir. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Yeni gelişmeler oldukça aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.